Kardeşlerim, 19. yüzyılın vahşi kapitalizmine benzeyen çalışma koşulları yaygınlaşıyor. Sömürü ve yoksulluk giderek artıyor. İşçiler, kamu emekçileri, emekliler, işsizler, yoksullar, kadınlar, gençler, tüm çalışanların grevli, toplu sözleşmeli sendika artıyoruz.
Eşit,
Herkes böyle bilecek. Dört bir yanında Amerikan emperyalizmi ve onun yerli uşakları yaşasın tam bağımsız demokratik Türkiye diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Aramızda olan milletvekilleri var. CHP milletvekilleri Cevdet Selvi, Oğuz Oyan, Ali Aslan İzzet Çetin, Zekeriya Akıncı, Malik Ejder Özdemir aramızda. Kendilerine buraya geldikleri için, destek verdikleri için teşekkür ediyoruz. DTP milletvekilleri aramızda. Pervin Buldan, Hamit Geylani, Nuri Yaman aramızda. Sosyal Demokrat Parti, Sosyal Demokrat Halkçı Parti Genel Başkanı Murat Karayalçın aramızda. Hoş geldiniz diyoruz. Arkadaşlar.
Yalnız sürekli 1 Mayıs'larda yaşanan acı biber sosu gerçekten beni utandırıyor. Anlamsız baskılar gerçekten artık baskınlar utanç vermeye başladı. Ben utanıyorum gerçekten. Yapacak bir şey yok. Sadece alanları doldurmak, isteklerimizi, yaşam biçimimizi, kavgamızı yaşam biçimimiz önüne koyarak devam edeceğiz. Hoş geldiniz. Biz varız be dostlar, aha biz varız. Diyar diyar belde belde biz varız. Alın terimizin başı ucunda nöbet nöbet kitap elde. Altı kıta dört bucakta söylenen şarkı türkü gibi dilde biz varız. Altı kıta dört bucakta söylenen şarkı türkü gibi dilde biz varız. Emeğini aracısız bölüşen, Akpetek'te nakış nakış çalışan arı gibi sarıbalda biz varız. Akpetek'te nakış nakış çalışan arı gibi sarıbalda biz varız.
Ar gibi sarı balda biz varız. Haydi kena, haydi kena, nikine kena, nikine na, haydi kena, haydi kena, nikine kena, nikine na. Nikine kena, nikine na.